Hocam bir zırhlı işi videosu geliyor galiba.
Gelemiyor gibi de olabilir kanka, patlayıp duruyoruz da biliyor musun?
我在北京。
Hadi. Beyin kamp yasak değilmiş.
Nasıl değilmiş?
Çünkü admin kanka.
İntihar!
O ne?
İntihar!
Onu sikeyim.
Evet, ikiye söyle, iki solunda bir ananı s*** turduysan kaçır.
Arkadan vuruyor kanka.
Abi ben artık düşmanlarımı anlıyorum da dostlarıma ne oluyor ya?
Oğlum onu nasıl leopar sanabiliyorsun? Bu leopara benziyor mu amına koyayım ya?
Abi ne bileyim ya. Hadi
Kanka o kanka oraya nasıl uyarayım amına koyayım, ben nereden bileyim seni sıktığını?
Ne bileyim
kanka tamir edecek edebilecek mi?
Bu lavuk kim amına?
Oraya. Oha. Bu kim amına koyayım? Lan o elindeki ne senin pat pat atıyorsun?
Göz siker iki bin.
Karizmamı hayvan gibi.
Ananı s**. Nasıl? Ananı sikeyim.
Palet gitti. Yarı canız.
Yarı canız.
Oo, çevremiz dolu.
Bir tane vurdular.
Avcılıkta önemli kural.
Tam arkada. Çok güzel.
Gel buradan gitti. Buradan buradan buradan. Gel gel gel. Buradan. Buradan sol.
Bir tanesi. Kaç metre lan? dokuz yüz. Hadi Marksman bir bak sen buraya.
Hadi Allah'a emanet. Tov kaç metre?
Kanka orada üç kişi var, bir tov var kurulu.
Çok.
Ben de ateş edeyim bari.
üç adamı görüyorsunuz zaten.
Oradayız oradayız. Tovun oradayız biz.
Al dürbünü eline. Ula bu ne? Ata gel buraya. Gel buraya. Kanka onu takip edeceksin. Bin. Gir dibine, ağzına sokul onun.
Görüyorum. Patlat patlat patlat.
Takip et, takip et.
Ortamın fasonu tek adam var mı? Bizdeki sokak tapeten kanlı.
Yerde mi sıkıyorsun?
Aynen. O çatıya atabilirsin ya.
Lan o bizim adammış amına koy.
Nasıl lan? Motoru.
Bunların araç bizimkinden daha hızlı la.
Namusuna baksana oğlum. Aa!
Темная ночь.
Vurdum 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 vurdum.
Hayatım gözümün önünden geçti.
Soğuk zil sesi ne korkunç bir şeymiş.
Çıkıyor çıkıyor, dumanı çıkıyor abi.
Aha.
Lan lan ne yaptın? Lan oğlum göremiyorum.
Amına koy. Vuruyorsun hala. Aha. Şunun arkasında.
Oğlum bu ne lan?
Geri git.
Ne vuruyorsun? Bir takviye düştü.
Ne yapıyorsun lan bu saatte sen?
Siz, siz ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım ya, takılıyoruz.
Girmeden önce
Dedik ki.
İki tane var.
O ne?
Yiyoruz, damage yiyoruz.
Tam patladı, sıkıntı yok. Nereden?
Bakamıyoruz, bakamıyorum.
Hareket et, hareket et.
Görüşte değil, görüşte değil, ağaçlar kapatıyor.
Teker gidik.
İşaretimde.
Bütün tekerleri patlattı arkada.
Kanka iki tane hanim var. Birini patlattık, etrafımız piyade dolu. Yere.
İşarette geldi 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 geldi.
Hadi.
Öldü öldü, sakin öldü.
Patladı o. Ekin tank var burada, gel.
Geliyorum kanka. Berkay mermi aldın mı?
Aldım aldım.
Bende iki tane roket var kanka, birini vereyim istiyorsan.
Verebiliyorsan ver, yok çünkü orospu.
Al. Neredesin? Eğilmen lazım.
Eğildim.
Da şeye, şuna şuna bak, buna doğru bak.
Tamamdır. Tamamdır.
Aha karşıda araba var.
Loji heyecandan çarptı aracı. Patlat, ticket alalım. Mayın da yoktur bunlar geçtiğine göre.
Aa!
Sen şey değil misin ya YouTuber olan?
Biraz öyleyim.
Videolarını.
Adamsın, like at. Kanka Commanders.
Aa!
Bagdat Bagdat trafik Bagdat yaşıyorum fast life Turkish Batman. Arabi kompakt tak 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 vereceğim ağzına lak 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 lak.
Kanka bunlar bizim bait. Ananı s**.
Sen ne yap biliyor musun? Al
Vur.
Oyun bizi.
Bu kim lan? Karşımızda piyade var ama.
<laughs> Yürü lan yürü lan. Sen bunların yanında niye duruyorsun kanka?
Ben Yanından geçemem buradan.
Ya geçersin bas.
Aşkın ateşine dağlar.
Ya bu ne?
Hadi burada şey var mı? C dört.
Vallahi var billahi var. Ama burada mortar düşer.
Ben de mayın yok.
Oğlum.
Ekin top supply olacağım ha, videoya koy beni.
Bak sen paşama ya.
Ekin burada mı Ekin? Top supply runner'da kim yazıyor kanka?
I don't lose! I win! That's my job! That's what I do!